TCKN sonu 02468 olanlara akşam onayı geldi. Hesaplara 5.098 TL yatacak. SGK'dan, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından her ay düzenli olarak yapılan evde bakım maaşı ödemeleri, Ağustos ayında da hız kesmeden devam ediyor. Temmuz ayında yapılan zam sonrasında, Ağustos ayı evde bakım maaşı zamlı olarak hesaplara aktarılacak. Peki, Ağustos ayı evde bakım maaşları ne zaman yatacak? İşte detaylar. Her ay düzenli olarak ihtiyacı olan vatandaşların hesaplarına yatırılan bu ödemeler, memur maaş katsayısında yaşanan artışla birlikte arttı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Ağustos ayı itibarıyla evde bakım maaşı ödemelerini gerçekleştirecek. Evde bakım maaşlarının ne kadar olduğu ise Bakan Göktaş tarafından duyuruldu. Peki, Ağustos ayı ödemeleri ne zaman başlayacak? İşte detaylar. Evde bakım maaşı ne kadar oldu 2023? Temmuz 2023 zammı ile yılın ikinci yarısında geçerli olacak yeni evde bakım maaşı belli oldu. Memur maaş katsayısında yaşanan değişiklik nedeniyle evde bakım maaşlarında da farklılık oldu. Buna bağlı olarak evde bakım aylıkları 4337 TL iken düzenleme ile %17,55'lik zam oranı sonrasında 5098 TL olacak. Evde bakım maaşı ne zaman yatacak? Temmuz ayı memur maaş katsayısındaki yeni düzenleme ile evde bakım yardımı ödemeleri Ağustos ayında hak sahiplerinin hesaplarına artışlı şekilde yatırılacak. Evde bakım maaşı her ayın ortasında yatırılmaya başlanıyor. Henüz konuyla ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan bir açıklama gelmedi. Yeni açıklamalar geldiğinde haberimizde yer vereceğiz. Evde bakım maaşı sorgulama için tıklayınız. Evde bakım maaşını kimler alabilir? Evde bakım maaşı için, ağır engelli raporu olan, hastalığı nedeniyle tuvalet, beslenme, giyinme, temizlik, merdiven inip çıkma gibi ihtiyaçlarını tek başına karşılayamayan tüm vatandaşlar başvurabilir. Evde bakım maaşı başvuru şartları neler? Engelli Sağlık Kurulu raporlarında kişinin engel oranının %50 ve üzeri olması, ağır engelli kısmında evet ibaresinin verilmiş olması gerekmektedir. Engelli kişinin hayatını idame ettirebilmesi için, beslenme, temizlik, giyinmek, merdiven inip çıkmak ve benzeri, başkasının yardımına ve bakımına muhtaç olması gerekmektedir. Gelir kriterlerinin, kendilerine ait veya bakmakla yükümlü olunan birey sayısına göre kendisine düşen ortalama aylık gelir tutarının, bir aylık net asgari ücret tutarının 2/3'ünden daha az olduğunun tespiti gerekmektedir.